Yap, yapılmadı ki zaten. Nasıl ha. yapılmadı? Hayır, başkaları yaptı. Yaptı da sen yapmadın. Anacığım bilmiyorum. benim uzmanım yaptı. Tamam. Ben yapmam şart Hayır, mı? mı? Şartlı benim. Bu yaptı ya evet. benim uzmanım yaptı. Adam uzman uzman. Ağır uzmanı yaptı. Ben bilmiyorum. Kapandığın yerde... Ya kapandı ya o zaman kıçından görmediğine göre bu şahıs yapanı evet. uzmanım yaptı benim. Bir de suçlama ya lütfen. Mesela. Suçlama lütfen. Yapılmadı diye bilmem kim yaptı diye. Ne biçim şeysiniz siz ya? Kimi ne ne biçim, biçim şey. şeysiniz siz ya? Siz nasıl konuşuyorsunuz ya? Siz kıçından değil nasıl konuşabilirsiniz bir hastayla ya? Nasıl bana yapılmadı diyor? Yapılmadı demek farklı. Tamam. tamam sus hakaret sus başka. sus. Terbiyesiz. Ya şey hakaret buna, başka dedim, ya. Ya hakaret ya. Nereden geldi terbiyesizler siz ya? Hakaret bambaşka. Ne ya iki gündür anamızı sıktınız ha. ya? Ya tamam da e, İki gündür anamızı sıktınız ya. Yeter ya. Kıçından demek ne demek doktor bey? Ne gözünden bakmayınca kıçından bakıp öyle Hayır. konuşurum ben. Hayır. Git defolun. Koşun Defolun. Konuşulmaz. Defolun. Sinirlerinize hakim olun. Böyle konuşulmaz. Benim içimi